Dün öğlen vakitlerinden beri buraya konumlandılar. Sesleri de çıkıyor gördüğünüz gibi. Hava şartlarından dolayı herhalde buraya gezici oldukları için konumlanmış olabilirler. Bu şekildeler. Açlar mı bunlar, neler?
Ne kadar var şu anda?
Aşağı yukarı abi burada bakınca o tarafa doğru da var abi. 200 tane 250'nin üzerine vardır yani illaki, yani öyle düşünüyorum. Bence göç sırasında olabilir abi. Sis, kar yağışı nedeniyle soğuk havadan dolayı buraya göç etmiş, dinlenmiş olabilirler yani.
Turnalar dün değil bir gün önceki gün buradan doğru geldiler. Buraya doğru akşam inerken gördük. Bunlar genellikle böyle sisli havalarda falan ladar yani yolunu şey demiyorlar, bulamıyorlar. Mecbur inmek zorunda kalıyorlar. Tabii hava açınca buradan gidecekler. Geçici olarak misafirimiz burada. Soğuk havadan evet sisten gideceği yönü bulamıyorlar. Hava açık olması lazım. Bunların yükselmesi lazım. Bunlar yazın başlangıcı, sonbaharın bitimiyle işareti bunlar.